Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çalınan ya da teliften kapatılan ya da topluluk standartlarına uymadığınız için kapatılan hesapları nasıl geri alabilirsiniz? Bununla ilgili birkaç bilgi paylaşımında bulunacağım. Öncelikle arkadaşlar, hesabınız çalındıysa, teliften kapatıldıysa ya da topluluk standartlarına aykırı davrandığınız için kapatıldı yahut kilitlendiyse, giremiyorsanız, öncelikle bu giriş ekranında Android cihazlarda giriş yapmak için yardım al seçeneği var. Buna tıklayabiliyorsunuz. Öncelikle buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar sizi bir hesabı bul kısmına yönlendiriyor. Bunu bu ekrana geldikten sonra e, kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Girdikten sonra size iki seçenek çıkıyor. Birincisi S M S gönder, ikincisi mail gönder. Bu iki seçeneğin hemen altında çalınan hesaplarda, çünkü bu e, mail ve şifre değiştirilmiş oluyor. Bunun altında daha fazla yardıma ihtiyacım mı var seçeneği var. Buna tıklıyorsunuz ya da e-posta ve telefona erişimim yok yazar. Ona tıklıyorsunuz ve buradan bir destek talebi oluşturuyorsunuz. Akabinde Instagram'ın o destek talebine cevap vermesini ve verilen cevaptaki doneleri Instagram'a göndermenizi gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra çalınan hesabınız ya da kapatılan hesabınızla ilgili işlemler aslında başlamış oluyor. Ama eğer ki bunlar yoksa, çünkü bazı hesaplar kapatılan hesaplarda, çalınan hesaplarda bu form olmuyor. Olmadığı zaman ne yapmanız gerekiyor? O zaman Instagram'a teknik iş formları aracılığıyla bu sorunu bildirmek ve bunun akabinde Instagram'ın dönüş yapmasını bekleyip o sağlanan dönüşe karşı yine istenilen doneleri yollayarak işlemi bitirmek gerekiyor. Bu konuda yapamayıp destek almak isteyen arkadaşlar olursa açıklama kısmına iletişim bilgilerimi bırakıyorum. Benimle iletişime geçebilirler. Bu konuda yardımcı olurum. Videoları izleyip beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.